Hediye Handan Çakal, Hayri ve Fatma Çakal çiftinin ilk çocukları olarak 1984 yılında dünyaya gelmişti. Hayatını Bursa'nın Merkez Yıldırım ilçesi Kaplıkaya mahallesinde annesi Fatma Hanım ve kendisinden 5 yaş küçük olan 14 yaşındaki kardeşi Merve ile birlikte devam ettiren 19 yaşında bir gençti. Handan çevresi ve arkadaşları tarafından sevilen oldukça sosyal birisiydi. İyi bir yüzücüydü ve izcilik kulübü üyesiydi. Handan, hayatındaki ilk büyük dönüm noktasını daha çocuk yaşta yaşamış, 2001 yılında babasını kaybetmiş, annesi ve kız kardeşiyle birlikte hayata devam etme durumunda kalmıştı. Handan lise eğitimini tamamlamış ve o dönem üniversite öğrenimini görmek için girmesi gereken üniversite sınavına hazırlanmaya başlamıştı. Öğretmen olmak istiyor ve bunun için çalışıyordu. 22 Mayıs 2003 günü Handan için normal bir gün olarak başlamış ve Handan kütüphanede ders çalışmak için evinden ayrılmıştı. Kütüphanede ders çalışmak, sınav sürecinde olan birçok öğrencinin daha verimli çalışma gerçekleştirmek adına tercih ettiği bir durumdu ve bu öğrencilerden birisi de daha 19 yaşında olan Handan'dı. Handan, kütüphaneye gitmek için evden ayrılmış ancak bir daha evine dönmemişti ve kullanmış olduğu cep telefonuna ulaşılamıyordu. Anne Fatma Hanım kızının eve dönmemesi üzerine polise başvurarak kızının evine gelmediğini, kayıp olduğunu bildirmiş ve Handan'ı arama çalışmaları başlatılmıştı. Handan resmi olarak reşit bir bireydi ve kayıp olarak aranmasında hayati bir durum olduğunu belirtecek bir ipucu bulunmuyordu. Aramayı yürüten ekipler, Handan'ın kayıp olma ihtimaliyle birlikte kendi istek ve iradesiyle bir yere gitmiş olma veya ailesini terk etmiş olma ihtimali üzerinde duruyordu. Handan hakkında yürütülen kayıp çalışmalarında, çevrede bulunabilecek kamera görüntüleri ve görgü tanıkları araştırılmış ve Handan evinden ayrıldıktan sonra yaşanan olaylar hakkında bilgi toplanmaya başlanmıştı. Öğrenilen bilgiye göre Handan evden ayrıldıktan sonra kütüphaneye gitmek için otobüse binmiş ve otobüste ortaokul arkadaşı olan Sibel ile karşılaşmıştı. Sibel, vermiş olduğu bilgide Handan ile aynı otobüste olduklarını, sohbet ettiklerini, otobüs kütüphanenin yakınlarında bulunan durağa geldiğinde Handan'ın otobüsten indiğini belirtmişti. Alınan bilgiler doğrultusunda Handan'ın sorunsuz bir şekilde kütüphaneye ulaşmış olduğu anlaşılmıştı.
Yapılan araştırma Handan'ın kütüphaneden ayrılması ve ayrıldıktan sonra yaşananlar üzerine yoğunlaşmıştı. Yapılan araştırmada Handan ile aynı mahallede ikamet eden komşularının kızı Nilay, Handan'ı olay günü saat 17.30 sıralarında kütüphane yakınlarında bulunan otobüs durağında gördüğünü, gördüğü sırada Handan'ın yanında genç bir erkek şahsın bulunduğunu, şahsın yüzünü tam olarak göremediğini belirtmişti. Bu bilgiler üzerine yaşanan kaybın, Handan kütüphaneden ayrıldıktan sonra eve dönüş yolu üzerinde gerçekleştiği belirlenmişti. Ancak belirlenen bu bilgilerin üzerine yapılan araştırmada Handan'a ait bir ize rastlanılmamış ve nerede olduğu belirlenememişti. 22 Mayıs 2003 gününden sonra bir daha kimse Handan'ı görememişti. Yaşanan kayıp ile ilgili olarak ilk gelişme 1 yıl 7 ay sonra yaşanmıştı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nce Onur Doğan Yiğit ile birlikte hırsızlık suçunda yakalanan 40 yaşındaki Turan Gümüş isimli şahıs, arkadaşı Onur ile İzmir'de hırsızlık yaptıktan sonra kullanmış oldukları araç ile İstanbul'a dönerken Bursa'ya uğradıklarını, bu sırada otobüs durağında bekleyen genç bir kızı gördüklerini ve adres gösterme bahanesiyle genç kızı araca bindirdiklerini ve araçta bulunan genç kızı etkisiz hale getirdikten sonra Sakarya'nın Pamukova ilçesinde bulunan ormanlık alana getirdiklerini ve burada genç kıza tecavüz ettiklerini itiraf etmişti. Belirtilen genç kız Handan'dı. Turan, Handan'ı tecavüz ettikten sonra serbest bıraktıklarını, Handan'ın yanından uzaklaşırken kullanmış oldukları aracın plakasına baktığını fark ettiklerini ve geri dönerek Handan'ın hayatını sonlandırma kararı aldıklarını belirtmişti. Turan, gerçekleştirdikleri vahşet dolu olay ile ilgili olarak vicdan azabı duyduğunu, her gece Handan'ı rüyasında gördüğünü ve itiraf etmek istediğini belirtmişti. Turan'ın vermiş olduğu bilgiler üzerine birlikte suçu işlediklerini belirttiği arkadaşı Onur da sorguya alınmış. Ancak Onur iddiaların asılsız olduğunu, kendilerinin hırsızlık yaptığını, Turan ile aralarında para paylaşımı sebebiyle problem yaşandığını, Turan'ın kendisini tehdit ettiğini ve kendisinden intikam almak amacıyla yalan söylediğini belirtmişti. Turan'ın vermiş olduğu bilgiler üzerine iki şahıs tutuklanmış ve yer gösterme çalışmaları yapılarak Handan'ın cansız bedenine ait bulgu elde etme işlemlerine başlanılmıştı.
Belirtilen bilgiye göre Handan, şahıslar tarafından alıkonulduğu gün saldırıya uğrayarak hayatını kaybetmişti ve gelen itiraf yaşanan olayın üzerinden bir yıldan fazla süre geçmesiyle gerçekleşmişti. Yani cansız bedene ait bulgu elde etme imkanı oldukça kısıtlıydı. Turan'ın vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda bölgede kazı çalışmaları gerçekleştirilmiş ve Handan'a ait olduğu değerlendirilen kemik parçaları elde edilmişti. Bulunan kemik parçaları gerekli testlerin yapılması için Adli Tıp Kurumu'na gönderilmiş ve testler gerçekleştirilmiş ve bulunan kemiklerin Handan'a ait olmadığı, kemiklerin hayatını kaybeden bir hayvana ait olduğu belirlenmişti. Onur ve Turan hakkında Sakarya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde tecavüz amacıyla adam kaçırma, tecavüz ve kasten hayatı sonlandırma suçlarından müebbet hapis cezası istemiyle dava açılmış ve Handan'ın cansız bedenini arama çalışmaları devam etmişti. Davanın görüldüğü duruşmada itirafta bulunan Turan Gümüş suçunu kabul ederken, Onur Doğan Yiğit ise hakkındaki suçlamaları kabul etmemişti. Cansız bedenin bulunamaması ve delil elde edilememesi hukuki sürecin işlemesinde büyük engel oluşturuyordu ve vahşet dolu olayı itiraf eden Turan, ifadesini değiştirerek kendi isteğiyle yapmış olduğu itirafı yalanlamış ve Handan'ın kaybı ile ilgilerinin olmadığını iddia etmişti. Bu noktadan sonra Turan ve Onur, birlikte iddiaları yalanlamaya başlamıştı. Davanın görüldüğü duruşmada mahkeme heyeti, tutuklu bulunan Turan ve Onur'un cezaevinde kaldıkları süreyi, cansız bedenin bulunamamasını ve kan örneklerinin tutmamasını dikkate alarak, Turan Gümüş ile Onur Doğan Yiğit'i, 10'ar bin Türk lirası kefaletle tahliye ederek, tutuksuz yargılanmalarına karar vermiş ve yaşanan olay sonuçsuz kalmıştı. Kızını kaybeden Fatma Hanım, yaşanan olayın üzerinden 15 yıl geçtikten sonra 2018 yılında özel bir televizyon kanalında yayınlanan Serap Paköz'ün sunmuş olduğu programa katılmış ve kızının hayatını sonlandıran kişilerin yakalanması için yardım istemişti. Konunun ele alındığı programda Onur ilk başta yaptığı savunmayı yapmaya devam etmişti. Ancak uzmanlar tarafından Turan'ın hırsızlık konusunda iftira atmıyorken, Handan'ın kaybı ile ilgili olarak bu iftiralarda bulunmasının sebebi ve verilen bilgilerin net olması sorulduğunda kendisine yöneltilen soruları cevapsız bırakmıştı. Konunun ele alındığı programda Onur'un olay tarihinden kısa bir süre sonra kendisine ait olan cep telefonu numarasını değiştirdiği ve vahşet dolu olay gerçekleştirirken kullanıldığı iddia edilen kendisine ait aracı satmış olduğu belirlenmişti.
Araştırmaların yapıldığı programda yaşanan olay ile ilgili olarak farklı iddialar belirtilmişti. İddiaya göre Onur ve Turan, Handan'ın cansız bedenini Onur'a ait aracın bagaj kısmında taşımıştı. Ayrıca vahşet dolu olayı gerçekleştirirken uyarıcı madde etkisinde oldukları ve Turan'ın bu sebeple tam olarak Handan'ın cansız bedeninin bulunduğu noktayı hatırlayamadığı ve araştırmayı yürüten ekiplere kazı çalışması yapılması gereken noktayı gösteremediği belirtilmişti. Bu bilgiler programa yapılan bir ihbar sonucu elde edilmişti. Olayın işlendiği program ile iletişim kuran ve kişisel bilgilerini paylaşmayan şahıs yaşanan olay hakkında, Onur'un alkollü iken, alkolün etkisiyle yaşanan olayı bir yakınına itiraf ettiğini belirtmişti. Hatta öğrenilene göre Onur'un eşi bu itirafı öğrenmiş ve Onur'dan boşanmıştı. Onur ve Turan, Handan'a ait cansız beden bulunamadığı için verilen kefalet karşılığında serbest kalmıştı. Ancak ilerleyen zaman içerisinde yaşanan hukuksal tek sorunun bu olmadığı ortaya çıkacaktı. Dava sürecinde Handan'ın avukatlığını yapan şahıs yayına bağlanmış ve avukattan o dönem yaşanan olaylar hakkında bilgi alınmıştı. Yaşanan konuşma araştırmayı yürüten ekibin ve programı takip eden kişilerin şok geçirmesine sebep olmuştu. Handan'ın avukatı yaşanan olayın bir iftira olabileceğini, Turan'ın sicili bozuk bir insan olduğunu, Onur'un ise gayet nezih bir aileye sahip olduğunu ve sadece heyecan aramak için suç işlediğini, Turan'ın Onur'dan maddi menfaat sağlamak için iftira atmış olabileceğini belirten konuşmaları herkesin şüpheye düşmesine sebep olmuştu. Handan'ın avukatı, resmi olmasa bile Onur'u savunuyordu. Yaşanan olay üzerine programda bulunan uzmanlar, Handan'ın kullanmış olduğu cep telefonunun baz istasyonu verilerinin alınıp alınmadığını, o dönem kullanmış olduğu cep telefonunun numarasını değiştiren, Onur'un ve Turan'ın baz istasyonu verileninin alınıp alınmamış olduğunu sormuş. Avukat ise bunun savcının görevi olduğunu, savcı bunları istemediyse kendisinin bir şey yapamayacağını söylemiş ve aslında davayı bir komşusunun rica etmesi üzerine aldığını belirtmişti. Ancak savcı talimatı bulunmasa bile, avukatın bu tarzı bir araştırma yapılmasını isteme durumu bulunuyordu. Bu araştırma zamanında talep edilse, belki bulunamayan cansız beden tespit edilebilir ve yaşanan vahşet çözülmüş olabilirdi. Ayrıca konunun ele alındığı programda Sakarya'da mahkeme kararı ile serbest bırakılan Onur ve Turan, yerel mahkeme kararı ile serbest kaldıktan sonra Handan'ın avukatının karara itiraz etmediği için dosyanın Yüksek Yargı Mahkemesi'ne taşınmadığı ortaya çıkmıştı. Eğer karara itiraz edilse, dosya temyize gitse, serbest kalan şahıslar tekrar tutuklanabilir ve yaşanan vahşet çözülebilirdi.
Yapılan araştırmalarda ilk önce olayı kabul eden ve daha sonra vazgeçen Turan'ın izine bir daha rastlanılmadı ve nerede olduğu bilinmiyordu. Onur'un ise yabancı uyruklu bir şahısla evlenerek Moldova'ya yerleştiği ve bir köyde hayatını devam ettirdiği öğrenilmişti. Televizyon programında yıllar sonra Onur'a ulaşılmış ve yapılan röportajda sorular yöneltilmiş, Onur ise ilk günden itibaren yaptığı gibi suçlamaları kabul etmemişti. Onur, aracı neden sattığına yönelik sorulara karşılık olarak, o dönem maddi sıkıntılar çektiği için aracını satmak zorunda kaldığını belirtmişti. Cep telefonu numarasını değiştirmesi sorulduğunda ise, benim ile ilgili gerekli araştırmanın yapılmamış olması benim suçum değil diyerek kendisini savunmuştu. Yaşanan olayda görevliler görevlerini tam anlamıyla yerine getirse belki Handan'ı hayattan koparan şahıslar hak ettikleri cezayı alabilirlerdi. Onur ve Turan, başka insanlara karşı bu veya buna benzer suçları işledi mi bu konu hakkında bir bilgi bulunmuyor. Bilinen tek gerçek kendi halinde yaşayan, küçük bir ailenin evladı olan Handan'ın, imkansızlıklar sebebiyle yok olması ile birlikte, ona bunu yaşatan insanların ceza bile almadığıydı. Öyle ki hatır gönül işi oldu diyerek, dosyayı üstlenen avukatı bile, neredeyse olayı gerçekleştiren failleri koruma noktasına gelmişti. Kızının cansız bedeninin bile bulunmasından umudunu kesen ve cansız bedeninin bulunması halinde kurban keseceğini söyleyen anne Fatma Hanım, diğer kızı Merve ile Kaplıkaya mahallesindeki evlerinde eşinden kalan emekli maaşı ile geçim sıkıntısı çekerek yaşamını sürdürmeye çalışmıştı. Fatma Hanım hakkında, emekli olan eşinden kalan ödemelerinden, kaybolan kızı Hediye Handan'ın hakkına düşen paradan yararlanmak istediği, Bursa 2. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde, Handan'dan 8 yıldır hiçbir haber alamadığını belirterek, kızının mirasının kendisine ve kız kardeşine aktarılması ile nüfustan kaydının silinmesi için gayiplik davası açtığı. Açılan dava sonucu, 2009 yılının Mayıs ayında Hediye Handan Çakal'ın mirasının annesine ve kız kardeşine nakledildiği. Bursa 2. Sulh Hukuk Mahkemesi'nce nüfustaki kaydı silinen Hediye Handan Çakal'ın yaklaşık 8 yıldır Bursa Emniyet Müdürlüğü ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün aranan şahıslar listesindeki kaydının silindiği yönünde haberler yapıldı. Ancak yapılan haberler aile bireyleri tarafından yalanlandı. Yaşanan olayın üzerinden yıllar geçti ve halen Handan'ın bir mezarı bile bulunmuyor. Ancak o hala akıllarda.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.